Birinci Lig'de şampiyonluk hedefleyen Amedspor'da sıcak saatler yaşanıyor. Transfer sezonuna son bir gün kaldı. Peki bu süreçte yeni bir transfer yapılacak mı? Transfer bitti mi? Son durum ne? Ve yolların ayrılacağı futbolcular var mı? Öncelikle Amedspor sezona yeni transferden çok takımdaki birçok futbolcuyu göndermekle gündem oldu. Yani takımda yaklaşık 10 isimle yollar ayrıldı. Bunun yerine ise tecrübeli, Süper Lig deneyimi olan isimlerle anlaşma sağlandı. İşte Diagne gibi, Diasaba gibi, Aytaç Kara gibi isimlerle anlaşıldı. Peki Amedspor'da transfer sezonuna son bir gün kala son durum ne? Yeni bir isimle görüşülüyor mu? Amedspor'da transfer sezonu bitti mi? Tüm detayları belli oldu. Şöyle ki Amedspor'un uzun zamandır beklediği sol bek transferi sonunda gerçekleşti. Daha önce milli takım forması da giymiş Fenerbahçe'nin eski futbolcusu olan Hasan Ali Kaldırım'la prensipte anlaşıldı. Futbolcu bugün Diyarbakır'a gelecek ve sağlık kontrolünden sonra resmi imzayı atacak. Şöyle ki Amedspor'a yeni transferlerin birçoğunun yaşının büyük olması, yani 30'un üzerinde olması da tepkileri çekmişti. Sol bek için görüşülen genç isimler de vardı ama bunların bu transferin gerçekleşmemesinin sebebi tamamıyla maliyet. O yüzden sonunda kulüp Hasan Ali Kaldırım'la anlaştı ve bugün imza atılacak. Kaldırım en son Kayserispor'da forma giymişti. O yüzden deneyimli bir isim, tecrübeli bir isim. Şimdi bu yaşla ilgili yapılan eleştiride de şöyle bir yanıt verilmişti. Bu sene hedef şampiyonluk ve Diyarbakır'ın uzun zamandır hasret çektiği Süper Lig'e yükselmek için takımın deneyimli, tecrübeli isimlerle oluşmasının hedeflendiği söylendi ve bu doğrultuda bir kadro kuruldu. O yüzden takımın yaş ortalaması yüksek de olsa şu da gözden kaçırılmamalı ki birçok isim tecrübeli isimler. Yani birinciliğin üstünde isimler. Umarım her şey dilendiği gibi olur ve o şampiyonluk bu sene olur ve o sene bu senedir diyebiliriz. Şimdi son duruma geçelim. Hasan Ali Kaldırım bugün imza atacak. Sol bek transferi tamam. Şimdi Amedspor'un herhangi bir mevkiye transfer yapacağı söz konusu değil. Fakat şöyle bir detay var. Kouyate. Yani Kouyate diye bir futbolcu var. Amedspor'un yaklaşık <clears throat> bir yıldır tesislere denemeye aldığı bir futbolcu. Kouyate kimdir? Senegallı bir futbolcu. İşte Premier Lig'de forma giymiş. İşte Crystal Palace, West Ham ve Anderlecht gibi takımlarda forma giymiş. Deneme bir isim. Mevkisi ise ön libero, orta saha ve defansta da oynayabilir. Şimdi bu futbolcu tam not aldı. Yani teknik heyetten. Ya futbolcu beğenildi. Yani 1,5 yıldır forma giymemesine rağmen beğenildi ve oynayabileceği raporunu aldı teknik heyetten. Fakat Amedspor'da şöyle bir problem var ki yabancı kontenjanı dolu.
Yani birincilikte 8 tane yabancı futbolcu bulundurma koşulu var ve Amedspor'un ise bu kontenjan dolu. Toplam 8 tane yabancısı var. Şimdi Kouyaté'yi de transfer etmesi için bir futbolcuyu göndermesi gerekiyor. Bu futbolcu da kim olacağı da belli. Yani iki isim var. Amedspor'un kadrosunda bulunup yolların ayrılabileceği iki isim var. Birincisi Cassubie. Cassubie geçen sezonun başında transfer edilmiş. Ön libero bölgesinde oynayan bir isim. Cassubie ilk sezon Ersun Yanal döneminde ilk 11'de şans buluyordu. Daha sonra Servet Çetin yönetiminde ise pek fazla forma şansı bulamadı. Bu sene Mehmet Altınparmak yönetimindeki Amedspor'da ise yine aynı şekilde ilk 11'de hiç şans bulamadı. İşte <clears throat> hamle oyuncusu olarak ikinci yarıda oyuna dahil oldu. Bir diğer isim ise Poko. Poko da geçen senenin devre arasında transfer olmuştu. O da aynı şekilde geçen sene de çok forma şansı bulamamıştı. Bu sene de aynı şekilde ilk 11'de başlamadı ve sanırım ikinci yarıda sadece bir maçta forma giymişti. Yani iki oyuncu da ilk 11 oyuncusu olmayıp hamle oyuncusu olarak düşünülüyor. O yüzden Amedspor bu iki oyuncudan biriyle yollarını ayırması bekleniyor. Oluşan boşlukla da Kouyaté'yi transfer edecek. Peki bu isim kim olacak? Bu dediğim gibi yaşanan bu sıcak saatlerde son bir gün içerisinde belli olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Peki siz Amedspor'un bu seneki transfer politikasını, işte transfer ettiği isimleri ve hedeflenen şampiyonlukla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce o sene bu sene mi Amedspor özellikle Diyarbakır'ın uzun yıllardır hasretini çektiği Süper Lig'e bu sene kavuşabilir mi? Yani hak ettiği, yani gerçekten Diyarbakır gibi futbol şehri olan bir yerin Süper Lig'i fazlasıyla hak ediyor. O yüzden o sene sizce bu sene mi oluşan kadroyla, teknik heyetiyle, yönetimiyle sizce bu sene şampiyon olur mu? Umut var mı? Ne düşünüyorsunuz? Artılar nelerdir? Eksiler nelerdir? Sizce transfer edilen isimler nasıldı? Yeterli miydi? Ya da bu konuda yani Süper Lig şampiyonluğu yaşayacak bir Süper Lig yükselme şampiyonluğu yaşayacak bir kadro oluştu mu? Siz neler düşünüyorsunuz? Ya da eksik mevki olduğunu düşündüğünüz bir yer var mı? Yorumlarda bekliyoruz.